Selamlar herkese, ben Kripto Rehberiniz Emrys. Bugün Wanchain iki bin yirmi iki Mayıs haberlerini inceleyeceğiz. Biliyorsunuz Wanchain her ay e, gazete mantığında bir makale yayınlıyor. E, o ayki gelişmeleri özetleyen. E, bugün de Mayıs iki bin yirmi iki haberlerini inceleyeceğiz. Öncelikle <clears throat> Moonbeam haberiyle başlayalım. Zaten Wanchain biliyorsunuz e, Moonriver'la yakından ilgileniyor. Mover bakın. E, daha önce entegre edilmişti. Dot daha önce entegre edildi. E, bunlar Dot ekosisteminde zaten. Dot daha önce entegre edildi yakın zamanda. <clears throat> Şimdi de G L M R haberi geldi. E, ayrıca şunu eklemişler. G L M R, Move ve Dot'un yanı sıra e, Moonriver ekosistemindeki e, şu şunları da, şu tokenları da e, köprü yoluyla entegre edeceğiz. Yani köprüler oluşturacağız demişler. Yani ekosistem büyüyor kısacası. Yani bunlar büyük adımlar değil. Onu tabii ki kabul ediyorlar, ediyorlardır kendileri de. Ama bunlar küçük ve çok, e, çok sık adımlar. Yani Wanchain'in şu an yaptığı şey bu. <clears throat> Küçük adımlar atıyorlar. Her yöne küçük adımlar atıyorlar. Ama çok sık adımlar atıyorlar. Yani umarım anlamışsınızdır demek istediğimi. Yani bir ilerleme mevcut yani. Sık bir ilerleme. Küçük adımlarla. E, XinFin nasıl okunuyorsa, yani XinFin diye okunuyordur muhtemelen. E, <clears throat> bu haberde şunu anlatıyor. Wanchain e, XinFin için, yani şöyle söyleyeyim daha doğrusu, U S D T'nizi e, Ethereum ağından XinFin ağına Wanchain'in merkeziyetsiz köprülerini kullanarak ata yollayabileceksiniz diyor. Yani yine her zaman söylüyorum, Wanchain köprülerini kullanmak için One'a sahip olmanıza gerek yok. One, Wanchain ile alakalı bir bilgi sahibi olmanıza gerek yok. Yani Wanchain bunu yapıyor zaten. Bütün kripto dünyasını birleştirmeye çalışıyor. Bu da bir çok küçük bir özet, e, örneği. <clears throat> Hızlıca devam edelim. E, yeni cüzdan entegreleri. E, Wanchain Nabox diye bir cüz-, e, multi-chain cüzdanı kendisini entegre ettirmiş. Yani aralarında bir anlaşma yapmışlar. E, artık Nabox cüzdan kullanıcıları e, Wanchain, yani One token'ını ve One, muhtemelen Wanchain ağındaki, evet bakın burada da diyor DApp'leri ve e, Wanchain ağındaki bütün e, asset'leri, yani <clears throat> e, token'ları, muhtemelen N F T'leri de şu an olmasa da ileride e, kontrol edebilecek, görebilecek, muhtemelen e, alım satım da yapabilecek. Cüzdan sonuçta bu. E, uzun zaman sonra Wanchain'den bir cüzdan hamlesi gördük yanlış hatırlamıyorsam. E, çünkü sadece kendi cüzdanını kullanabiliyorduk. Şimdi Nabox'ta da kullanabiliyormuşuz mesela.
Yani çok iyi ve buradan Navox cüzdanını indirebiliyorsunuz. Bakın link koymuşlar. İndirmek isterseniz. Yani eğer Wanchain'in kendi cüzdanını kullanışlı bulmuyorsanız, sonuçta bu, bu kişisel bir durum olabilir. Bu, bu cüzdanı kullanabilirsiniz anlamına geliyor. E, DeBank haberi. E, <clears throat> DeBank'in DeBank'in Wanchain entegresi haberi yani bu. E, DeBank, DeBank neydi? Hmm, şöyle özetleyeyim. E, merkeziyetsiz finans alanında yani e, çalışıyor özellikle ve bu bir platform. Bu platform ne platformu? E, portfolyonuzu takip etme platformu. E, ve otuzdan fazla e, zinciri destekliyor ve şimdi Wanchain'i, Zookeeper ve WanSwap'ı da destekliyormuş artık. <clears throat> Yani e, Wanchain ağında herhangi bir e, şeyiniz varsa, token'ınız varsa veya N F T herhangi bir şeyiniz varsa buradan takip edebileceksiniz portfolyonuzu DeBank üzerinden. Olay bu. E, T-Network Integrates Wanchain. T-Network Wanchain'e entegre etmiş. T-Network ne? Onu hemen özetleyeyim. <clears throat> Basit bir platform. Ne platformu? Merkeziyetsiz finans yine ve e, DeBank'e benzer. Kolaylıkla e, <clears throat> merkeziyetsiz finans alanındaki e, tokenlarınızı, coinlerinizi e, tek bir e, arayüzde kontrol, e, kontrol takip etmenizi sağlayan ve görüntülemenizi sağlayan bir platform bu. Ve Wanchain'i, Zookeeper, WanSwap ve One, OneLand'de destekliyormuş. Bakın. <clears throat> DeBank'e ek olarak OneLand var burada da. Bu arada OneLand son zamanlarda e, önemli adımlar atıyor proje bazında. E, Stream Trade mesela önemli bir adımdı. Ondan bahsedeceğim sonraki videomda. Veya önceki e, yüklemiş olabilirim. <clears throat> E, buradan girebilir misiniz T-Network'e link koymuşlar. Ve en önemli haber şu anda Wanchain ile ilgili E V M güncellemesi. Bu E V M güncellemesini daha önce bahsetmiştim. Şu anda e, çok basit bir mantıkla tekrar e, özetleyeyim. E, öncelikle şurayı okuyayım, sonra özetleyeyim hemen. E, E V M güncellemesi <clears throat> mainnet'e gelmek üzere, yani geliyor şu anda diyorlar. E, test aşamasına katılan herkese ve, e, hataları, bug'ları bize e, rapor eden herkese teşekkür ederiz diyorlar. E, ve para da ver, ödül de vermişlerdi bu arada. Ve vermeye de devam ediyorlar muhtemelen. Yani şeye ödül verdiler. E, test aşamasına katılanlara ödül verdiler. <clears throat> Daha önce bahsetmiştim zaten. E, June, e, Haziran'ın, şu anda bir Haziran'a girdik. Haziran'ın sonunda muhtemelen bitecek dediler.
E, haberler için Wanchain Twitter hesabını takip edin falan filan diyorlar işte. Evet. <clears throat> E V M özetliyorum hemen. E V M e, güncellemesi Wanchain için ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. E, en basit terimlerle Wanchain'in şöyle söyleyeyim. E, <clears throat> nasıl anlatabilirim? Benzetme yaparak şöyle mesela e, siz e, bir platform düşünün. E, bu platformda belli şeyleri yapamıyorsunuz. Neden yapamıyorsunuz? Çünkü o platform ona elverişli değil. E, bu E V M güncellemesiyle <clears throat> Wanchain, e, birçok şey yapabilir hale gelecek. Mesela size daha önce Porcher Finance videomda anlatmıştım. E, orada Porcher, Porcher Finance, e, şey launchlarını yani çıkış tarihlerini ertelemek zorunda kalmışlardı. Neden? Çünkü Wanchain ağında belli şeyleri yapamıyorlardı. E, ne gibi şeyleri? Mesela N F T staking. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani N F T staking yapılamıyordu. Artık yapılabilecek. Evet, yani mantık bu. Ee, yani daha nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Umarım anlamışsınızdır mantığı. <clears throat> Yani ş-, tekrar söylemek gerekirse işte mantıken, e, önceden yapılamayacak şey, yapılamayacak şeyleri E V M, e, güncellemesiyle yapabileceğiz ve çok önemli bir güncelleme bu. Yani tekrar söylüyorum bakın. Çünkü Wanchain için birçok şeyi, e, birçok, e, <clears throat> yolu açacak. Evet. Yine bahsedeceğiz zaten. Devam edelim. Daha ayrıntılı bahsedeceğim ileride. Ee, özellikle, e, şeye yaklaştığımızda, e, güncellemeye yaklaştığımızda ve güncelleme sonrası <clears throat> nelerin değiştiğini konuşacağız yine. Devam edelim. E, Zoo ekosistem, Zoo ekosisteminden güncellemeler varmış. <clears throat> Bakıyorum. Ee, bir kere Mayıs dört, dört Mayıs, e, dört, dördüncü ay, e, <clears throat> anniversary yani e, e, Zookeeper, pardon, OpenZoo <clears throat> çıktığından beri dört ay olmuş. E, dört Mayıs'la beraber. Şu anda beş ay olacak neredeyse. E, iki yüz yetmiş bin dolarlık bir hacim olmuş ve yedi yüz tane koleksiyon oluşturulmuş. <clears throat> İki tane şey var. Ee, ne denir? Interview yani <clears throat> konuşulmuş iki tane, e, OpenZoo artistiyle I'm Red Ryan ve Sansai. Sansai'yi tanımıyorum. I'm Red Ryan, e, bildiğim bir projenin başında. <clears throat> Small Arms Syndicate olması lazım adı da. Ee, yeni e, farming havuzu oluşturulmuş. Zoo One U S D T diye bundan bahsetmiştim yanlış hatırlamıyorsam. <clears throat> Ayrıca şu olay da gerçekleşmiş, bakın bunu da söylemiştim. E, tüm Zoo ile alakalı havuzlar e, hariç diğer her şey kaldırıldı. Yani Zoo ile alakalı havuzlar kaldı. İçinde Zoo olan havuzlar kaldı. Diğer her şey kaldırıldı. One e, G L M R yine e, OneLend'de listelenmiş. Litecoin Cross-Chain e, rehberi yenilenmiş. Ve bundan bahsetmiş olmam gerekiyor yine. CryptoCats <clears throat> e, CryptoCats giveaway oldu. E, giveaway neydi işte? Çekilişte. E, ben şöyle öncelikle şunu söyleyeyim. Bu giveaway, yani bu çekilişleri e, bundan sonra size e, ol-, olurken veya öncesinde haberini vereceğim. E, yani kanalımı direkt takip edebilirsiniz. E, ya video çekerim ya da e, direkt <clears throat> YouTube'da paylaşırım, yayınlarım yazı olarak. Ama yani abone olursanız e, dediğim gibi e, takip şansı elde edebilirsiniz. Çünkü e, Wanchain ağındaki çekilişler gerçekten güzel oluyor. E, çok fazla insan katılmadığı için kazanma şansınız da artıyor. Şimdilik çok fazla insan katılmıyor. Ve çekilişler de düşük olmuyor yani. Gerçekten e, güzel meblağlar kazanabiliyorsunuz. E, <clears throat> CryptoRain, e, V J Zhang'in e, V J Zhang'le alakalı o video ile ilgili bir video çekmiş. Yani konuşmuşlar videoda, öyle söyleyeyim. E, V J Zhang kimdi? E, Wanchain'in mühendislerinden birisiydi yanlış hatırlamıyorsam. Ve yine e, şeyden adını unuttum. <clears throat> Yeni bir video geldi. E, D A P Digital, D A P Digital'dan e, Wanchain Stream Trade ile alakalı bir video geldi. Bir e, rehber çekmiş. Ben izledim videosunu, güzel bir video. Yani zaten e, D A P Digital'ın videoları güzel oluyor genelde. E, eğitici oluyor yani. <clears throat> Evet, sanırım <clears throat> e, hastayım bu arada, kusura bakmayın. E, söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.